Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Piyasadaki sessiz ortam devam ediyor. Bitcoin destek üzerinde tutunmaya çalışırken altcoin'ler tarafında hacimler düşüyor, düşmeye devam ediyor. Biz de sabırlı bir şekilde beklemeye devam ediyoruz. Gerçekten de tarihin en yıpratıcı boğa sezonlarından birini yaşıyoruz desem yeridir. Bitcoin yukarı gidiyor, biraz dinleniyor, en azından sonra yine yoluna devam ediyor. Altcoin'ler tarafında ise böyle bir durum söz konusu değil. Ha eskiden böyle olmuyor muydu? Evet, eskiden de böyle oluyordu. Ama bu son periyotta yaşanan düşüşler altcoin'lerdeki erime oranına baktığımızda gerçekten para kazanmanın en zor olduğu boğa trendlerinden birini yaşadığımız bariz, en azından elimizdeki veri şu anda bize bunu gösteriyor. Bitcoin tarafında güncellenecek, teknik anlamda güncellenecek çok bir şey yok. Burada 59.400'lü seviyenin korunmasını, bu bölge altına inişler gelse dahi kalıcılık olmayacağına dair fikirlerimi paylaşmıştım son videoda. Yine aynı noktadayız. Yani haftalar önce olan hareketin benzeri bir hareket gelmesini bekliyorum. Bitcoin'in bu alan itibariyle toplayıp yine yukarı yönlü hareketini devam ettirmesini bekliyorum. Ha bu sırada altcoin'lerde olan beklentim çok daha fazla tabii ki. Çünkü Bitcoin'in düşüşü, altcoin'lerin düşüşü derken dominans tarafında yaşanan kırılım şimdilik göz ardı ediliyor. Ama bir süre sonra, yani Bitcoin yukarı yönlü hareketine başladığında altcoin'lerde daha diri, daha seri hareketler göreceğimize dair de bir sinyal olmuş oldu bu kırılım. Zaten lokal tepe dediğim bölgeden red yedi. Burada trend kırılımını yine gerçekleştirdi. Ve bu bölge altında kaldığı sürece, 54,5'lu seviyelerin özellikle altında kaldığı sürece bu altcoin'ler için pozitif bir durum. Bitcoin'in olası yukarı yönlü hareketinde, o beklediğimiz tepki hareketinde yeni trendine başladığında altcoin'ler tarafında daha istekli ve muhtemelen daha seri hareketler göreceğiz. Biz de bu hareketleri beklemeye devam ediyoruz. Yani teknik açıdan bugünden yarına, yarından öbür güne zaten değişen çok bir şey yok. Çünkü piyasada volatilite minimum seviyelere düşmüş durumda. Hareketlilik çok fazla değil. Ha bu dönemlerde ben makro verileri, büyük resmi incelemeyi daha doğru buluyorum. Mesela Bitcoin altcoin'lerdeki durumun çok benzeri bir durum ABD piyasalarında da var dostlar. Örneğin şu anda S&P ve Nasdaq yukarı yönlü gidip rekor tazelese de Bu rekor tazelemelerinin ana nedeni büyük market cap'e sahip olan ürünler, Nvidia, Apple, Microsoft gibi, Tesla gibi hisse senetlerinde yaşanan yükselişler ve biri düştüğünde diğerinin o düşüşü kompanse edip daha da yukarı yönlü gitmesi. Ama küçük piyasa değerlerine baktığımızda aslında son sürecin en kötü performansının yaşandığını da görüyoruz. Aynı kripto para piyasası gibi bakıyorum bu olaya. Yani kriptoda nasıl büyük cap'ler yürüyorsa, işte Bitcoin lider bir şekilde yürüyor, altcoin'ler yürümüyorsa benzeri bir durum ABD endekslerinde de var. Büyük piyasa değerleri yürüyor, küçük piyasa değerleri ise düşüşüne devam ediyor veya yatay hareket gösteriyor. Ha, bunun çözümü nedir dediğimizde dostlar, tabii ki çözümü gevşek para politikası, çözümü likiditenin artması. Keza bu likidite artışının faiz indirimlerinin de uzak olmadığını konuşuyoruz uzun süredir. ABD seçimleri yaklaşıyor. Trump'la Biden artık şimdiden VS atmaya başladı. Muhtemelen Trump'ın kazanacağı bir senaryoyla karşılaşacağız. Genel olarak ise ABD seçimleri sonrası likiditenin arttığı dönemler görünmüştür. Tarihsel veriler borsalarda yeni rekorları göstermiştir. İşte o zaman geldiğinde tabii ki piyasalar daha da canlanacak. Şu anda tek nedenden dolayı yürüyen hisse senetleri ve Bitcoin sonrasında piyasanın tamamına yayılmış parayla daha hızlı, daha seri hareketler getirecek. Yani diyeceğim o ki sadece altcoin'ler tarafında değil, küçük market cap'li hisselere yatırım yapan yatırımcılar tarafında da aslında keyifler çok yerinde değil. Herkes o gevşek para politikasının yaşanacağı dönemi bekliyor. Ha, bu benim kısa vadede altcoin'lerde beklediğim bounce hareketiyle ilgili bir durum değil dostlar. Şimdi bunları anlatırken şu tarz yorum illaki gelecektir. Hani piyasada kısa vadede de dönüş bekliyordun. Hala bekliyorum. Hala aynı noktadayım. Sadece o geniş spektrumda, büyük resimde yukarı yönlü hareketlerin sertleşebilmesi adına hepimiz biliyoruz ki likiditenin artması lazım. O açıdan da önümüzde güzel günler bizi bekliyor. Velhasılı kelam piyasaların her zaman diliminde artık toparlayıp altcoin tarafında özellikle tepki vermesi gerekiyor. Bunu destekleyen bir diğer önemli veri de tabii ki Bitcoin'in halving sonrasında sergilediği tarihsel performans. Post halving ile beraber sonraki 150 günde yaptığı harekete baktığımızda hem ikinci hem üçüncü halvingden sonra yukarı yönlü supply shock, yani arz şoku ile beraber sert hareketler geldiğini görüyoruz. Şu anki periyotta da bu akümülasyon sürecindeyiz. Kuvvetle muhtemel ki Bitcoin önümüzdeki süreçte yine bu bölgeyi yukarı yönlü geçecek. Aynı bu hareketlerde olduğu gibi sert ve seri hareketleri beraberinde getirecek. Dominans gibi endekslerde olan kırılımlar da altcoin'lerde daha seri hareketleri illaki tetikleyecek. Tek tek altcoin'lere bakmıyoruz bu süreçte çünkü hepsinde durumlar neredeyse aynı. Son videolarda yeni çıkan ürünlere özellikle dikkat çektim. Mesela ZK ile ilgili yorum yapmıştım. Mesela ZK'nin önümüzdeki Süreçte hızlı bir şekilde toplamasını bekliyorum. Hızlı şekilde toplamasını beklediğim ürünlerden birisi. Bunun ana nedeni de kötü piyasa şartlarında çıkması. Solana'daki, Base'deki meme coinlerin milyar piyasa değerine ulaşırken böyle bir ürünün 500-600 milyon piyasa değerine sahip olması. Benzeri IO, ZRO gibi ürünlere de değindim. Kendi sepetimizde bulunan ürünlerde hepsinde yine dip alanlarda hareketler devam ediyor. Bu hareketlerin kısa vade içerisinde artık sonuçlanıp yukarı yönlü tepkilerin gelmesini bekliyoruz. Bir değil, iki değil, yani hepsinde durumlar aynı. Hepsinde de senkron şekilde tepki gelmesini bekliyorum. Bu yüzden teker teker bakmanın da çok bir anlamı yok bu süreçte. Sadece yeni ürünlerde olsun bir gözünüz. Piyasaya sürülmüş olan ürünlerde olsun. IO, ZRO, ZK gibi. Ya bunlar yatırım sepetine alınmasa bile kısa orta vadeli trade ürünleri olarak tutulabilir. Piyasa geri döndüğünde bunlar da hak ettiği değerlere doğru gitmeli diye tahmin ediyorum. Piyasaya son 3-4 aylık süreçte 1 milyondan fazla altcoin girmiş. Yeni altcoin'ler türemiş. Bunların neredeyse hepsi Base ve Solana ağında çıkan meme coin'ler dostlar. Yani orada tabiri caizse bir kumar ortamı söz konusu. Durmadan yeni çıkan ürünler, işte bir ürünün 2 saatte 20x 30x yapıldığı gibi senaryolar var. Ama kimse kaybettiğini anlatmaz. Kimse düşen ürünleri anlatmaz. Ki ürünlerin %99.9'u orada düşüyor. Arada bir iki tanesi sıyrılıyor. Bunun reklamı yapılıyor. Bu ürünlerin de neredeyse hepsi batacak. Yani gidip burada şimdi piyasa şimdilik yükselmiyor diye orada küçük piyasa değerine sahip ne olduğu belirsiz meme coinlerde para yakmanın bir anlamı yok. O yüzden o alanla ilgili de uyarımı yapmış olayım dostlar. Sabırlı bir şekilde beklemek bu süreçte yapılabilecek en makul şeydir. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.